Dur. Dört gün boyunca birbirinden değerli filmler, söyleşi.
Daha iyi anlatıcılara ihtiyacımız var. İşte V T R'de de gördük, o genç çocuklar belki birer anlatıcı olmaya hazırlanıyorlar. Ee, ve bizim gibi işte bir hayat tecrübesinden geçmiş e, kişilerin de görevi e, gerekli desteği sunmaktır. Devletimizin gerekli desteği sunmasıdır. Sivil toplumumuzun, aydınlarımızın, düşünürlerimizin vesaire. Bu topraklar Gılgamış'ın ölümsüzlüğün peşinde koştuğu topraklardır. Hala bence anlatılmayı bekliyor. Çok büyük bir medeniyetin üstünde oturuyoruz. Bu medeniyete birer ışık yakabilmeliyiz. Kimimiz kalemimizle, kimimiz filmimizle, kimimiz düşüncemizle.
Bu festival sadece bir sanat etkinliği değil, Mardin'imizin çok büyük bir vizyonudur. Her geçen yıl daha büyüyen, kök salan bir ağaç gibi artık gelenek, gelenekleşen, gelenekselleşen bir festival haline geliyor. Ancak bu ağacın daha da güçlenmesi, köklerinin daha derinlere inmesi için valiliğimizin, belediyelerimizin ve sivil toplum kuruluşlarımızın da desteğine her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Gelin el ele verelim, bu güzel ağacımıza, bu ortak değerimize hep birlikte sahip çıkalım.
Onur ödülümüzü Mihriban Er hanımefendi alıyor. Alkışlarınızla.
Ben tiyatrocuyum. Zaten kırk birinci senem ve hep bütün, bütün Türkiye'yi iki tur yaptım. İnsanları tanımıştım. Ama tiyatro olunca bir oynuyorsunuz, gidiyorsunuz. O zaman iki sene kaldım ve Mardin insanını, Mardin'in kültürünü, Mardin'in doğasını, evlerini, çoluğunu, çocuğunu, hayvanını, yemeğini hepsini tanıdım ve çok sevdim. Mardin muhteşem bir şehir ve şimdi burada Mardin'de hani meslekte yaşam boyu onur ödülünü almak beni ayrıca çok onurlandırdı.
Biliyorum biraz.
Çok teşekkür ederim. Burada e, bu değerli e, seyircilerin önünde bu ödülü almak benim için çok onur kaynağıydı.
Layık gören herkese çok candan teşekkür ediyorum. Ve bu güzel festivale emeği geçen A'dan Z'ye herkese hasreten teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
These are
Bunlar faşist insanlardan oluşan ırkçı bir.
Topraklarda karşımıza birkaç karavan, birkaç genç ve koyunları çıkıyor. Tüm bunlar İsrail'in Filistin topraklarını ele geçirme planının parçası.